Aslında öz savunma en basit haliyle, en yalın haliyle varlığın haksız bir saldırıya karşı ya da bir tehlikeye karşı veya bir tehlike potansiyeline, yani riske karşı kendini koruma güdüsü olarak tanımlanır. Ve Sayın Öcalan da işte öz savunma kuramının hem teorisini hem eylemini tanımlamak ve somutlaştırmak açısından da gül teorisini geliştirdiğini, gül üzerine düşündüğünü söylüyor ve gülün de kendini korumak için kendi bedeninden dikenler ürettiğini söylüyor ve devam ediyor. Bizim de bir gül gibi kendimizi savunmaya hakkımız yok mu diyor. Bu bağlamda biz Sayın Öcalan'ın bu ifadesine baktığımız zaman ben kendi adıma şunu belirtebilirim. Bir, Sayın Öcalan gül ve dikenin gül ve diken arasındaki ontolojik ilişkiye değiniyor. Yani dikenin gülün kendi bedeninden olması, doğal olması meselesine değiniyor. İkincisi de öz savunmayı bir hak olarak tanımlıyor diyebiliriz. Ve bence şurası da çarpıcı. Mesela Sayın Öcalan öz savunmayı tanımlamak için gül teorisini geliştirirken bir gülü korumak için ya da gülün kendisini korumak için işte dışarıdan bir müdahaleyle mesela gülü bir cam fanusu içine almayı ya da bir demir kafes içine almayı önermemiş. Dolayısıyla aslında gülün kendi kökleri üzerinde kendi bedeninden bir mekanizma üretmesi, doğal kalması meselesine değiniyor. Bence bunu da şeye bağlayabiliriz. Öz savunmanın özgürlükle olan ilişkisi. Yani öz savunma hapsedilmeyi, korunmayı, sığınmayı değil, aksine kendi bedeninden, kendi doğal bir çıktısı olarak, ürünü olarak varlığın kendini koruması olarak en basit haliyle böyle tanımlayabilirim. Kadın açısından değerlendirdiğimiz zaman aslında öz savunmanın çok biyolojik ve çok doğal olduğu anlamına geliyor. Bu haliyle de diken aslında gülün varlığını koruması ve devam ettirmesi için de bir garantör görevi de görüyor diyebiliriz. Gülü, yani o az önce bahsettiğim cam fanusun ya da demir kafesin insafına bırakmamayı da şey yapıyor, bu rolü de üstlenmiş oluyor. Ve yani bir saldırı, yani güle uzanan el açısından da bir şey yaratıyor. Bir bariyer oluşturuyor. Mesela diken kendisine, yani güle uzanan ele karşı bir saniye sen dur, ben buradayım, ben varım mesajı veriyor. Haliyle karşıdakini, yani egemen eli, kendisine uzanan eli de konum değiştirmeye zorluyor. Bu haliyle aslında sarsıcı ve yapıcı, kurucu bir mekanizma olarak değerlendirebilirim. Yani gül ve diken arasındaki bu ilişki.
İşte bu varlığın da varoluş gerekçesi zemini de hayatta olduğu için de hayat, yani kadınların fiziken kendilerini savunması tabii ki de öz savunmanın en temel taşıdır. Yani her ne kadar hukukta, hukuk politikalarında, ceza politikalarında meşru müdafaa olarak tanımlanmışsa da önemli ama yeterli değil. Yani Türk Ceza Kanunu 25. maddesinde düzenlenmiş meşru müdafaa. Ve tabii bu madde düzenlenirken de kanun koyucular tarafından ya da hakimler ve savcılar tarafından işte aman kadınlar haksız bir saldırıya karşı kendilerini korudukları zaman bu maddeden faydalansınlar, hukuk onları korusun gibi bir amaçla tabii ki getirilmemiş. Tam da özellikle hem feminist mücadelenin hem Kürt kadınların, kadın hukukçuların, avukatların, yargılanan kadınların hukuki bir başarısı olarak değerlendirmek gerekiyor. Dolayısıyla yani hukuk ve adalet arasındaki ilişki her ne kadar sorunsal, yani sorunlu bir ilişki olsa da sorun çıkaran bir ilişki. Çünkü bugün öz savunma hakkını kullanan kadınların çok büyük cezalarla karşılaştıklarını görüyoruz. Kadın katliamlarını, dosyalarının nasıl cezasızlıkla ödüllendirildiğini görüyoruz. Ama meşru müdafaa sadece fiziken öz savunmayı tanımladığı için de yetmiyor. İşte mesela bu noktada belki biz Kürt kadınların öz savunmayı nasıl değerlendirdiğini ya da öz savunmayı nasıl tanımladığını ve bunun mekanizmalarını nasıl oluşturduğunu bakabiliriz. 2008'den itibaren yine Sayın Öcalan'ın önerisiyle Özgürlük Sosyolojisi isimli kitapta belirttiği halde, belirttiği gibi işte jineoloji bir çıkış olabilir tespiti üzerine 2008'den sonra gelişen bir jineoloji bilimi var ve hem ondan önceki jineoloji, yani 2008 yılından önceki kavramsal kuramsal çerçevede bunu söylüyordu ama tabii jineoloji daha bilimsel bir düzeye ulaştırdı. Yani Kürt hareketi ve Kürt kadınlar şiddetin bilgisini de tanımlarken ya da kadına dair bilgiyi de tanımlarken tarihsel yorum yöntemini kullanırlar. Ve bu yöntem mevcut saldırıların köklerinin aslında çok daha derinlerde olduğunu söylüyor. Ve işte hem kadın köleliğinin, hem kadına yönelik şiddetin, hem toplumlar üzerindeki bütün şiddetin kaynağını daha erkek egemenliğiyle birlikte ele alma var. Yani bin yıllardır aslında kadınlar sadece fiziken şiddete uğramadı. Bin yıllardır kadınlar ideolojik olarak, fiziksel olarak, varlıksal olarak, psikolojik olarak, ekonomik olarak aslında yaşamın bütün alanlarında çok ciddi bir kıyım politikalarıyla karşı karşıya geldiler. Dolayısıyla Kürt kadınlar açısından işte mesela kadını bu kırım ve şiddet sarmalından çıkartabilecek her şey öz savunma mekanizması olarak değerlendirilir. Ve kadınların bu öz savunma kuramına ve bu kuramın eylem alanlarına da baktığımız zaman mesela somutlaştırmak açısından belki şunu söyleyebilirim. Yani Kürt kadınlar aslında 1990'lı yıllardan itibaren alanları hiç terk etmediler ve politik bir özne olarak yer aldılar. Mesela az önce kadın cinayetleri dedik ya da öldürücü darbeye karşı hayatta kalan kadınlar dedik. Mesela Kürt kadınlar kadın cinayetleri davalarını toplumsallaştırarak da bunun bir politik bir mücadele alanı olarak gördüler. Ya da sanırım 2000'li yıllardan sonra mesela namus cinayeti adı altında katledilen kadınların cenazelerini sahiplenerek, sırtlanarak aslında o katledilen kadına verilmeyen öz savunma hakkını bu şekilde kendileri onun adına kullanmış oldular, onun anısına kullanmış oldular. Bu işte ekonomik saldırılara karşı kadınların kendi ekonomisini üretebileceği kadın komünlerinin oluşturulması işte ekonomik saldırılara karşı çok ciddi bir öz savunma ihtiyacıdır, bir mekanizmasıdır. Yine mesela baktığımız zaman yani 2013-2015 adına müzakere dediğimiz o süreçte dahi aslında kadınların hedef olduğunu gördük. Doğal olarak savaş şartlarında, tecrit şartlarında kadınlar çok daha derinlikli şiddetin hedefi oluyorlar. İşte bu müzakere heyetli süreçlerine kadınların, Kürt kadınların devrimci bir yerden müdahale etmeleri, yani barış için mücadele etmeleri, kendi girişimlerini oluşturmaları, bunun mekanizmalarını oluşturmaları, sözünü kurmaları, müzakere süreçlerine dahil olmaları bir öz savunma meselesine bir dahiliyettir bence. Yine her ne kadar resmi kurumlarda mesela şiddete uğrayan kadınları koruma adı altında bir sığınaklar çalışması varsa da yani hem Kürt kadınların hem Türkiye'li kadınların ortaklaştığı mesela sığınaksız bir dünya yaratımı çok ciddi bir öz savunmadır ve kadın dayanışmasının kendisi olarak değerlendirebilir. Dolayısıyla kadını sığıntı olarak gören anlayışa kadınların işte şiddetten arındırılmış bir yerde, bir coğrafyada, bir mekanizmada o şiddetin bir daha yaşanmaması için özgür alanlar oluşturmaları ve bunun mekanizmasını oluşturmaları bir öz savunmadır. Yine kadınların siyaset yapmalarının önünü tıkatan bütün saldırılara karşı, yani görünen veya görünmeyen, fiziksel veya ideolojik bütün saldırılara karşı Kürt kadınların mesela geliştirdiği, sadece mesela parlamenter sistem açısından söylüyorum. Yani mesela eş başkanlık ya da İşte kota uygulaması, eşit temsiliyet, kadın meclislerinin oluşturulması bir öz savunma olarak da değerlendirilebilir. Kadının sadece kadın olması sebebiyle şiddetin her türlüsüne maruz kalması elbette ki bir kadın kırımı. Ama işte bu az önce bahsettiğim tarihsel yorum yöntemi kadının üzerinde bin yıllardır özellikle işte hem erkek egemen sistemin gelişmesi hem sınıflı toplumun gelişmesiyle beraber kadın üzerinde çok geliştirilen, çok yönlü, çok kapsamlı bir operasyonlar silsilesini biz görüyoruz. Ve bir tarafta hem öldürmeyi hem sömürmeyi hem kullanmayı kendine hak gören bir erkek anlayış var. Bir taraftan da yine aynı tarafta daha doğrusu bu erkek egemen akıl kadına da öldürülmeyi reva görüyor, işte sömürülmeyi de reva görüyor ve bunlar çok uzun yıllar boyunca iktidarın hem ideolojik hem fiziksel aygıtlarıyla çok derinleştirildi. Yani hapishanelerle derinleştirildi, ordu sistemiyle değiştirildi, dincilik, cinsiyetçilik, bilimcilik, milliyetçilik ideolojileriyle bunlar değiştirildi. Ve günün sonunda 5000 yıllık bir sürecin çok derin bir enkazı da var. Ve işte özgün özerk örgütlenme dediğimiz mesele bence burada önemli. Çünkü kadını bir bütün kıyıma uğratan o sistemden alıp yeniden kadını kendi bilgisiyle buluşturan, bir yeniden o kültürün yaratıcısı olduğunu, yaşamın inşacısı olduğunu hatırlatan ve kendi potansiyelini açığa çıkarabilecek, dolayısıyla kendisiyle yeniden barışabilecek alanların olması özgün özerk örgütlenmenin bir boyutu. Ama tabii ki özgün özerk örgütlenme kadınların sığınabildiği ya da kendi dünyalarına çekilebildiği alanlar salt böylesi alanlar değil. Özgün özerk örgütlenme evet kadınların tek tek kadınların hem deneyimlerini hem bilgilerini ortak örgütsel kolektif bir zeminde buluşturmayı da amaçlayan bir mekanizma. Ama aynı zamanda kadınların bu ortak örgütsel özgün özerk mekanizmalarda hem oluşturdukları, açığa çıkardıkları bilgileri yaşama, topluma akıtması hem de oradan beslenmesi amaçlanır. Ki mesela kadınların topluma katılımı arasındaki ilişki aslında özgün özerk alanda ki şeyle ilgili, yani deyim yerindeyse verimle ilgili bir şey. Yani kadınlar özgün özerk Ortamlarda güçlü olabildikleri oranda, oradaki bilgiyi topluma, yaşama akıtabildikleri oranda daha kapsamlı, daha hedefine odaklanan bir mücadele sergileyeceklerdir diye düşünüyorum. Şöylesi de bir olumsuz algı var. Kadınlar işte korunmaya muhtaç, kurbandırlar, sürekli korunmaları gerekiyor gibi olumsuz da bir algı var. Fakat bazen benim aklıma şöylesi bir farklı bir düşünce de geliyor açıkçası. Yani tarihsel süreç içerisinde kadının yaşamın, toplumun ana göbeğinde olması, yani kadının çok aktif bir özne olması bence toplumsal havzada, insanlığın havzasında derin bir yer kapmış oluyor. Doğal olarak mesele hani sadece öz savunma değil, mesele ne olursa olsun birden genel olarak insanlığın aklına kadının gelmesini ben bazen acaba kadının toplumsal havzadaki, insanların havzasındaki o derin, köklü ve bir türlü silinemeyen yerle mi ilgili de düşünüyorum. İnsan nasıl bir varlıksa öz savunma da haliyle o nitelemeleri alır. Şöyle ki, yani insanı tanımlarken insan sosyal, biyolojik, siyasal ve toplumsal bir varlıktır diyebiliyoruz. O halde mesela öz savunma da aynı nitelemeleri alır. Öz savunma biyolojiktir, siyasaldır, sosyaldir, toplumsaldır gibi. Çünkü zorunlu olarak insanın aldığı nitelemeleri o da alır. Ve burada toplumun öz savunması meselesi çok önemli. Şöyle bir bence deneyimlediğimiz bir şey var. Yani iktidarlar ve egemenler fırsat buldukları oranda, fırsat buldukça topluma saldırmayı, toplumun ideolojik, ahlaki değerleriyle oynamayı bırakmayacaklardır. Hatta bunun çeşitli ve çok çeşitli, farklı farklı yöntemlerini de bulacaklardır. Yani devletlerin, iktidarların bunu yapmak için hazır oldukları bir dönemde toplumun kendi öz savunmasını alması çok elzem. Toplum bireylerinin, fertlerinin ortaklaşa, kolektif bir şekilde bir saldırıya karşı, haksız bir saldırıya karşı savunma pozisyonuna geçmesi bize toplumsal toplumların bir öz savunması olarak değerlendirilebilir. Toplumsal öz savunma bence demokrasi kültürüne de hizmet eder. Şöyle ki ve kişiyi de, yani o toplumun ferdini de eylem sahibi yaptığı için de değiştirir, dönüştürür. Toplumsal öz savunmanın değiştirici, dönüştürücü bir etkisi var. Bir de demokrasi kültürüne akan bir boyutu da var. 26 yıldır Sayın Öcalan çok ağır bir tecrit altında ve 26 yıllık tecritin gerçekten kadınlar başta olmak üzere hem Kürt halkına hem Türkiye toplumuna yansımaları çok çok ağır oldu. Yani tecritin bir sonucu olarak savaş politikalarının getirmiş olduğu Ekonomik kriz şu an yani 2024 yılını geride bırakacağımız şu günlerde en somut görünen temel meselelerden bir tanesi. Doğal olarak aslında Sayın Öcalan'ın tecrit edilmesi tek başına Sayın Öcalan'ın tecriti değil, nitekim toplumun büyük bir kısmı, milyonlar zaten Sayın Öcalan'ı kendi iradesi olarak gördüler ve tecrit altında tutulan bir toplumdur dediler. Bunu resmi yollarla da, imza kampanyalarıyla da ilgili yerlere ilettiler ve hem uzun soluklu bu Kürt sorununun çözümsüz bırakılmasının bir yansıması, bir karşılığı olarak değerlendirilebilir. Çünkü hem uluslararası devletler hem Türkiye'ye Öcalan'a yaklaşımını belirleyen temel meselelerden bir tanesi Kürt sorununa yaklaşımıyla da ilgili bir şeydi. Ve bu kadar tecritin, bu kadar krizin, bu kadar savaşın ortasında yani aç bırakılan, her türlü haksızlığa maruz bırakılan bir toplum gerçekliği var. Dolayısıyla aslında bu tecrit meselesi, politikası toplumun hapsedilmesi olarak değerlendirilebilir. Ve tecrit bir insanlık suçudur, ağır bir işkencedir. Topluma karşı da yönelmiş olduğu bir tecritten bahsettiğimiz için aslında topluma topyekün yapılan bir saldırı olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla toplumun burada mesela öz savunma hakkı çok devreye girmesi de gerekiyor diyebilirim. Ya da mesela umut hakkı açısından da şunları ifade edebilirim. Sayın Öcalan'ın umut hakkının tanınması ve bu umut hakkı kapsamında hukuki düzenlemelerin yapılmamasını, daha doğrusu bir işkence, topluma yönelmiş bir işkence olarak görüp bu karara karşı kimlerin ellerinden ne geliyorsa o yönlü bir refleks geliştirmesi önemli. Sivil toplumun katılımı, toplumun katılımı bu anlamıyla bir toplumsal öz savunma olarak değerlendirilebilir. Kadınların demokratik konfederal sistemi oluşturulunca öz savunma mekanizmaları daha da güçlenmiş oluyor. Çünkü yerelin deneyimleri, tekil tekil olan, tek tek olan deneyimler ortak bir platformda, ortak bir zeminde buluşup daha güçlü bir güç de açığa çıkarmış oluyor. Ve Bu kadınların demokratik konfederal sistemi şunu da bence gösteriyor. En öncelikli olarak kadınlar nerede olursa olsun, kadınların politik duruşları ne olursa olsun ya da kadınların ulusal kimliği, rengi, dili, inancı ne olursa olsun dünyanın birçok yerinde kadının kadın olması sebebiyle uğradığı ortak bir şiddet zemini var. Ama tabii ki kadınların farklı kimliklerinden kaynaklı olarak maruz kaldıkları çok çeşitli, çok daha şiddetli biçimde kendini gösteren şiddet deneyimleri de var. Yani sömürge bir coğrafyada kadına uygulanan şiddet ile görece daha demokratik bir ülkede kadına uygulanan şiddet birbirinden tabii ki farklı ama kadının kadın olması sebebiyle dünya üzerinde kadını hedefleyen bir ortak bir şiddet var. İşte kadınların demokratik konfederal sistemi bütün bunları bir arada birleştiren, yerelin deneyimini, yerelin örgütlenme biçimini, yerelin mekanizmasını evrensele taşıyan ve bu kadına topyekün yönelmiş bu şiddet sarmalı karşısında daha sağlam, daha bütünlüklü bir duvar oluşturan bir çatı olarak değerlendirilebilir. Ve kadınların bu sistemde oluşturdukları öz savunma mekanizmaları tabii biri uğruna hedef alınacak ya da vazgeçilecek öz savunma sistemi olarak değil. Yerelin özelliklerini kendinde taşıyan, yerelin ihtiyacına cevap veren ama kendini bütünde de evrenselde de ifade edebilen, dolayısıyla farklılıkların bir araya geldiği bir mekanizma olarak değerlendirilebilir. Yani kadın yaşam ve özgürlüğü bir arada tutma meselesi önemli. Çünkü kadını yaşamın ve özgürlüğün yegane gücü olarak tanımlıyor. Ya da kadın yaşam ve özgürlük kavramlarından bir tanesi olmadan sanki diğeri olmayacakmış gibi gösteren de bir felsefe aslında. Ve biz öz savunmayı tanımlarken öz savunmayı işte varlığın yaşamda kalmasının doğal bir refleksi olarak kabul etmiştik. Ve öz savunmanın da özgürlüğe akan bir yönünün olduğunu vurgulamıştım. Çünkü dışarıdan bir müdahaleyle değil, bedenin kendi içinden doğal bir Refleks geliştirmesiydi. Haliyle işte jin jiyan azadi sloganının içindeki o yani jiyan ve azadi bana ikisinin birleşimi öz savunma gibi geliyor. Dolayısıyla jin jiyan azadi böyle kadınların öz savunması gibi düşünüyorum bazen açıkçası. Yani bu sloganın mimarı olan Sayın Öcalan'ın da hakkını bir kez daha vermek gerekiyor. Gerçekten kendisi çok ağır bir tecrit rejimine rağmen ve önceki yani 93'e ulaşan bu müzakere süreçlerinde ya da Kürt kadınların özgürleşmesi için açığa çıkardığı o devasa güç bugün dünyanın her yerinde yankılanıyor. Tam da bu sebeple yani her defasında söylediğimiz bir şey var. Tecrit karşıtı mücadele gerçekten çok hakiki bir kadın özgürlük mücadelesidir. Çünkü tecrit altında tutulan tam da bu evrensel kadın aklını, bu kadın sloganını açığa çıkaran mimarın kendisidir. Yani biz kadınlar olarak bence olaya bu şekilde de yaklaşmalıyız. Ya da kadın özgürlük mücadelesinin en önemli basamaklarından bir tanesi de tecrit karşıtı mücadele olacaktır diyebilirim.